Evet arkadaşlar, şu anda sosyal mesafe koruyoruz <laughs> Fatih abiyle ve ağzımızda maske. <laughs> Bütün şehirlerde kontrolden geçtik. Geldik buraya. Buradaki çekimlerimizi yapıyoruz. Bayburt'u üstten gören mekan. Bu şehit
Evet, şehit. Şöyle bakarsak Halil Türkoğlu.
Halil Türkoğlu.
Evet.
Kaç yılında vefat etmiş?
2016'da vefat etti. Kendisi şehit jandarma astsubay üst çavuştur. Memleketimizde. Hain PKK, YPG, teröristlerinin bir çatışması anında rahmetli oldu. Şu anda burada metfun yatıyor. Tüm izleyenlerimizden ruhuna bir Fatiha istiyoruz. Burası şehitlik. Daha önceden şehitliğimiz şurada ileride şehit anıtlarının olduğu bir yer vardı. Şehit Nusret Parkı'nın olduğu yerde. İmaret Tepesi dediğimiz bir alanda. Bakın şurada yuvarlak görebiliriz. İmaret Tepesi. Orada bir şehitliğimiz vardı. Fakat oradaki şehitliği buraya taşındı. Burası daha yeni yapıldı. Aşağıda şehitlerimizin temsili, evet, kabirleri var.
Şeyleri var.
Şurada aşağıda.
Evet, görüyoruz.
Bayburt'un en yüksek yerinde bayrağımız şerefle, şanla dalgalanırken Türk bayrağının ay ve hilali burada yansıtıldı. Bayburt taşıyla, meşhur Bayburt taşıyla ve Bayburt'un ayaklarımızın altında görüntüsüyle beraberiz şu anda.
O zaman şöyle hemen karşıya geçelim. Işınlanalım şeye, Bamsı'nın yanına.
İnşallah. Evet, Bamsı Bey'in yanına geçelim.
<laughs> Hadi geçelim.
Bayburt'ta Şehit Osman Tepesi'nde Şehit Osman'ın türbesinin yanındayız. Türbenin kitabesi burada. İstersen gel şöyle.
Bir okuyalım beraber.
Evet, beraber okuyalım.
Ve Bayburt'u her taraftan tepe nokta.
Evet, en yüksek tepelerden birisi Bayburt'u kuş uçuşu seyredebileceğiniz bir alandayız şu anda. Şurası türbenin girişi, şu kitabesidir.
Okuyalım beraber.
Evet.
Saygıdeğer ziyaretçi, ziyaret etmekte olduğunuz bu mekanın ismini veren türbeden.
Türbelerden sağdaki sekizgen gövdeli ve taş konik külahlı yapı Anadolu'da kurulan ilk Türk Beyliği Saltukoğulları 1092-1202 komutanlarından Mengüç Gazi'nin kardeşi Osman'a, soldaki silindirik gövdeli ve bakır işleme külahlı yapı ise kız kardeşine aittir. Bu türbelerin hemen arkasında bulunan mezar taşlarında şekilleri ve yazı karakterleriyle 650 ile 900 yıl öncesine ait olduğu sanılmaktadır.
Önden alayım seni abi. <laughs> Evet. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bir daha aktaralım arkadaşlara. Kimin şehitliğiydi bu?
Saltukoğulları Beyliği'nden Osman Gazi, Mengüç Gazi'nin kardeşi Osman Gazi'nin türbesidir burası.
Ne insanlar gelip geçti.
Evet.
Çok insanlar geçti. Duamızı da ettik. Geçelim diğer kız kardeşini.
Diğeri de kız kardeşi, evet. Tabii kitabede belirtilen mezar taşlarımız da burada. Çok eski mezar taşları var burada.
Bunlar eski mi yenilenmiş hali?
Eskileri de var, yenilenmiş ama eskileri bak mesela şu sarıklı olanlar ya alim, din hocası ya da padişahlık döneminde görev almış işte komutanlar olabilir. Onların mezar taşları bunlar. Şöyle kız kardeşinin mezarı.
Bu daha uzun muydu böyle?
Evet, daha uzun.
Çok uzun bu.
Evet.
Şöyle uzatalım kamerayı. Net şekilde görün.
Tabii bunları anlatırken Bayburt Dede Korkut diyarıdır. Dede Korkut'un türbesi, hikayeleri var, türbesi var.
Evet, hikayeleri.
Dede Korkut hikayelerinde geçen kaledeki hikayeler var ve Bamsı Beyrek.
Bamsı be.
Bamsı Beyrek'in de türbesi, evet, Diriliş Ertuğrul'daki Bamsı Beyrek'in türbesi tam karşıdaki şeydedir.
Diriliş Ertuğrul Bamsı. Tepede beyaz olan.
Tepede, beyaz olanın yanında, beyaz olan da Hazreti Eyüp. Eyüp Sultan'ın sancaktar arkadaşı Abdülvehhab Gazi'ye ait bir türbedir.
Bir gidelim oraya da o zaman.
Oraya da gideriz nasip olursa.
Tamam.
Hem Bamsı Beyrek'in türbesini ziyaret etmiş olursunuz.
Tabii. Diriliş Ertuğrul'u izleyenler bilmiyordur yani.
Tabii Diriliş, evet iyi bilir.
Çoğu bilmiyor.
Bayburt'ta olduğunu da bilmiş olsunlar.
<laughs> Aynen.
Hem de Abdülvehhab Gazi'nin türbesini, sandukasını, oradaki yapılanları bir görmüş olurlar.
Evet. Şu anki Genelkurmay Başkanımız da burada.
Evet, Bayburtlu Yaşar Güler Paşa'mız Bayburtludur.
Bayburt'ta. Şuradan mı? Altta mı gidiyor, buradan mı?
Buradan şuradan geçeceğiz.
Şu karşı tarafta Fatih abi Bayburt Kalesi.
Bayburt Kalesi, Çinimaçin Bayburt Kalesi.
Ne?
Bayburt Çinimaçin Kalesi diye geçer.
Çini Maçin.
Evet, o ismin Justinianus dönemine aittir.
Tarihi
Daha sonra Justinianus döneminden sonra Selçuklular ve Osmanlılar döneminde tadilatlar görmüştür. Şu anda da restorasyon ve röleve çalışmaları devam ediyor. Çinimaçin Kalesi'nin isminin olmasının sebebi kalenin ilk yapıldığı zaman duvarlarında Çinilerin olması.
Çini. He.
Evet, ondan dolayı. Justinianus dönemi dediğimiz Bizans döneminden Türkiye'nin en büyük 3.
Yani
kalesidir. Bayburt Kalesi. Van Kalesi biliyorsunuz oldukça büyük bir kaledir. Bayburt'ta 3. kale. Bayburt Çinimaçin Kalesi olarak geçiyor tarihte. Çok büyük savaşlara
konu olmuş.
konu olmuş.
Acaba buradan top atıp oraya top atanlar olmuş mu? <laughs> Buradan olduğumuz.
<laughs> Vallahi onu bilemiyorum ama yani epey bir savaşlar olmuş, o belli.
Tarih kokuyor ya.
Evet.
Her yer. Burası şey vadi aralar olduğu için geçiş güzergahı burası galiba. İşte diğer mesela Karadeniz'de de buradan gidilir yani.
Burası bir köprü.
Köprü aynı.
Sol tarafımızda Erzurum. Sol kuzey, güney tarafımızda Erzincan.
Can.
Batı tarafımızda Trabzon. Yine Soğanlı Dağları, Rize Kaçkar tarafı.
Kaskarlı.
Evet, Rize Kaçkar tarafı.
<laughs> Şaka.
Evet.
Şurası Soğanlı Dağları.
Evet, Soğanlı. O karların göründüğü yüce baş dağların başlarındaki karların olduğu yerler Soğanlı Dağları.
Rakım kaç orada?
Oralarda 3040-3100 civarında rakımlar.
Bayağı iyiymiş ya.
Evet, orada epey bir şeyler var. Haldizen Yaylası'nın falan olduğu yerler.
Haldisen he.
Oralarda işte Bayburt'un da isminin geçtiği 7 tane gölümüz var orada. Krater Gölü, Aygır Gölü, Kız Gölü.
Aygır Gölü orada.
Evet, orada. Oralar böylece o tamamen o sıra Soğanlı Dağları ve Kaçkar Dağları.
O zaman şey diyeyim. <clears throat> Orada şimdi biz Anzer'i duymuşsundur. Arkadan çıkılabiliyor. Bayburt'undan
Anzer'le Bayburt'taki Yazyurdu, Çakmaz Köyü ve Orsor, evet Orsor köyleri şöyle sınırdır.
aşağı iniyorsun. Evet.
Bu tarafı Anzer, bu tarafı Bayburt.
Şey o ön tarafı da şey Uzungöl tarafına iniyor. He.
Evet, aynen, aynen o şekilde şöyle sırt sırtadır.
Evet.
Bu tarafta Anzer, bu tarafta Bayburt.
Evet, şimdi şöyle anlatayım. Geçtiğimiz hafta bir tane video yayınlamıştım arkadaşlar. Şu kafamı da açayım. Video yayınlamıştım. O videoda Palovit Şelalesi'ni duydum bilmiyorum. Palovit Şelalesi'ni. Şimdi Palovit Şelalesi'nden gittiğiniz zaman Uzungöl'e kadar gidebiliyorsunuz yaylalarda. Nasıl gidildiğini anlatmıştım.
Evet.
Bayburt sınırlarına girildiğini anlatmıştım. O da bu dağların arkası.
Yerini gösteriyorum size. Bak sizin için buraya geldim. <laughs> O yerleri göstermek için.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Neyse.
Ya buradan yazın iklim anlamında düzelme olduğunda, o karlar eridiğinde buradan Soğanlı Dağı üzerinden Uzungöl'e, Araklı'ya, o Çaykara'ya çok rahatlıkla inilir. Mükemmel bir doğal, evet aynen şekilde Anzele'de gidilir.
Anzere'de gidilir.
Yemyeşil, gökte mavi, yerde yeşilin olduğu güzellikler, doğa harikalarıyla bir yolculuk yapmış olursunuz. Doğa tutkunları için birebirdir yani.
Yani bizim için yani.
Evet, aynen, aynen.
<laughs> İyi. Hadi görüşelim yukarıda.
Hadi.
Burası meşhur Diriliş Ertuğrul'daki ve şu anda Osman Gazi'deki Bamsı Beyrek'in kuruluştaki.
Kuruluş dizindeki Bamsı Beyrek'in mezarı.
Olsun, evet.
Dede Korkut hikayeleri Bayburt'ta geçmiş. Türbesi var.
Arkamızda
Arkamızda da Peygamber Efendimizin sancaktarlarından Hazreti Eyüp'ün sancaktar arkadaşı Abdülvehhab Gazi'nin türbesi var. İstersen yavaş yavaş geçelim oraya doğru.
kapı kapalıdır illa ki.
İnşallah açıktır.
Açık. Oo, bu ne?
Evet, gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah ya.
Evet.
Kaç metre var burada?
Yani herhalde 4,5-5 metre var.
Tabii bu mezarı ihtişamlı göstermek amacıyla yapmışlar bu şekilde.
Evet.
Çok büyük bir mezar. Ya üstü daha doğrusu, iç tarafı ne kadar bilmiyoruz.
Evet. Tabii.
Bayburt.
Şimdi orada mezar taşının şeyleri var.
21 Haziran 724.
124. Evet. Bayburt'un ilk fethi.
Şimdi Duduzar Abdülvahhab Gazi Abdurrahman bin Uf şurada Bamsı Böreğin mezarının yanında olan, yine Süheyb bin Rumi, yine aynı şekilde Abdurrahman bin Rebiye, Kiram Ambese bin Süheym ve Kiram Abdurrahman bin Abdullah'ın makamları var. Yandaki mezar var. Oraya da bakarız. Tabi bu araştırmacı yazar Doçent Doktor Ali Suat Yıldız'ın 21.6.2009 tarihindeki yayınladığı bir eserden alınmış bilgiler bunlar. Tercümesi de Hacı Dursun Kaya tarafından 2002'de yapılmış. Kaynakları da tabi var burada.
Bayburt'u fetheden Bayburt.
Bayyurt, Bayburt, Baybert, ilk gazi unvanını alan büyük komutan Abdülvehhab Gazi Hazretleri.
Evet, Bayburt. Burayı fetheden.
Burayı fethetme tabi birçok burada şey var. Efsane var, bir sürü hikaye var. Bayburt'un fethedilmesi tabi Hazreti Fatih Sultan Mehmet Han Otlukbeli'ne gelirken burada kalıyor. Kalede ikame ediliyor falan ama fethinin tam tarihi bilgilerle aktarmak için mutlaka Osmanlı arşivine bakmak lazım.
Muhammed abiye o zaman başvuralım.
Evet.
Muhammed Safi var. Osmanlı Arşivi uzmanı eski.
Doğrudur.
Şu an Cumhurbaşkanlığında.
Doğrudur.
Evet Fatih abi, bugünkü çekimleri Bayburt'ta tamamladık. Ben gidiyorum abi. Üzülme. <laughs> Evet.
Valla üzülüyorum şöyle, ilk defa tanıştık ama elektrik trafosu değiliz ama <laughs> birbirimize kaynadık, ısındık. Elektrik aldık senden.
Evet, çok etkilendik.
Evet, çok etkilendik.
<laughs> Evet.
İyi ki tanımışım seni.
Eyvallah Fatih abi.
İnşallah bir daha birçok defa hatta buluşuruz, görüşürüz.
Geleceğim zaten ya. Gel.
İnşallah, inşallah gerçekten bekliyorum. Buradan izleyenlere Bayburt'tan, Dede Korkut Diyarı'ndan kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Yurdumuzu gezin. Yurdumuzda gerçekten çok güzel, gizli güzellikler var.
Evet, yüzükten belli zaten.
Mutlaka.
Bak, yüzüğü görüyor musunuz?
Evet, evet.
Evet. Ne manaya geldiğini biliyorlardı illaki.
Bu dünyada 7 ülkede var olan ve bizim ülkemizde de ilk defa Bayburt'ta var olan Bayburt hakiki kehribarıdır bu. Bayburt'un Aydıncık köyünde çıkıyor. Bayburt kehribarı diye. Gerçek yaklaşık 55 milyon yıl önce çam ağaçlarının reçinesinin toprakla buluşmasından dolayı oluşan gerçek kehribardır. Şimdi burada Bayburt'ta bu kehribar çıkarılıyor.
Yüzüğü, küpesi, kolyesi, tesbihi üretimi başlandı. Burada yok, hediye edilmiyor.
Gelen herkese hediye edilebiliyor yani. <laughs>
Rakamsal boyut oldukça yüksek ama değeri kadar yüksek. Gerçek bir kehribar, Turan veya benzeri değil. Gerçek kehribar almak isteyenler için gerçek bir kehribar, gerçek bir kehribar yüzük, tesbih almak isteyenler için Bayburt'a bekliyoruz.
Görüşmek üzere o zaman.
İnşallah.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Anam.
Allah yar ve yardımcın olsun. Dikkatli git.
Hadi görüşmek üzere abi. Saygılar. Evet arkadaşlar. Fatih abiyle vedalaştık. Şimdi biz yolumuz önce Araklı sonra Rize gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Fatih abiden ayrıldıktan sonra şimdi Rize yoluna doğru önce Araklı daha sonra Rize'ye doğru yola çıkacağız. Yani yola çıktık daha doğrusu. Işıklarda bekliyoruz. Yeşil yanmasını bekliyoruz. Bayburt'taki işimiz bitti. Çok şükür. Şimdi sahil boyuna doğru ilerleyelim. Araklı tarafına bakalım, güzel görüntü varsa oradan da alırız bir şeyler. Daha sonra Rize'ye doğru, eve doğru geliriz. Görüşürüz.